Sözlerinin o sonundaki manaya Allah esirgesin diyoruz ve ona en çabuk biçimde kavuşmak istediğimizi bir kere daha söylüyoruz. Evet, sanat güneşimiz Zeki Müren az sonra canlı yayın konuğumuz olacak. Ama önce kimdir Zeki Müren? Hani malumu bir kere daha gururla, onurla ilan edelim.
Başla başla. Kameraya bakma.
Ben sana baktım ablacığım.
Yürü.
Hacip oldur cümle işte.
Leyla Hanım'ın ve Zeki Bey'in şerefine. Bütün bir ömür sürmesini dilediğimiz saadet şarkılarının şerefine.
Gülün bakalım, ben de sizi böyle donla görsem gülerdim.
Bu oyunlarla beni kandıracağını sanıyorsun öyle mi? Senin ne kabahatin olacak ki? Ben gurbete düşmeseydim, insanlar bu kadar fena olmasalardı... Ama ne kıymeti var değil mi? De ki ben sahiden öldüm. Yahut beni sen öldür!
1950'li yıllarda bir güneş gibi doğdu sanat dünyamıza Zeki Müren. Kah sesini radyodan duyurdu, kah berduşla, kah katibinle beyaz perdeyi renklendirdi. Sıra dışı tavrı, getirdiği yeniliklerle Türk halkının gönlündeki tahta iyice yerleşti. Sonra bir gün Bodrum'a gidiverdi. Yavaş yavaş sahneden, televizyondan elini eteğini çekti. Daha da önemlisi sevenlerini kendisinden mahrum bıraktı.
Zeki Müren kendi dalında Türk sanat müziğinde bence Türkiye'de bir numara yani. Zeki Müren çok büyük bir sanatçı.
Bu aralar zaten pek göremiyoruz kendisini, özledik.
Yeniden herhalde görmek istersin.
Tabii ki.
Hastasıyız. Hastasıyız Zeki Müren'in.
Dinler misiniz Zeki Müren'i?
Dinlerim tabii, zevkle dinlerim hem de.
Bugünlerde pek göremiyoruz ama onu televizyonda.
Rahatsız zannediyorum.
Türk müziğinin ustası olarak görüyorum. Onun için dinliyorum.
Zeki Müren deyince aklınıza ne geliyor?
Büyük bir star geliyor. Yeri doldurulmayacak büyük bir kişi.
Hecelerde, taçlı taçsız hecelerde, hep sen varsın, sen yaşarsın. Hep sen varsın, sen yaşarsın.
Zeki Müren'i ancak şarkılarda tanıyabilirsin. Diksiyonunda tanıyabilirsin. Şarkılara verdiği lezzetten tanıyabilirsin. Zeki Müren'in büyüklüğü tartışılmaz.
Zeki Bey, Türkiye Cumhuriyeti'nde yetişmiş en önemli Türk müziği sanatçılarından bir tanesidir. Gerek yaşantısı, gerek sahneye getirdiği yenilikler açısından, gerek sesi, gerek diksiyonu gerçekten Türk müziğini yani Türklere ve hatta şeye dışarıya sevdirmiş ve anlatmıştır. Çünkü çok güzel konuşması, Türkçesi harikulade güzel.
Adı üzerinde çok zeki, çok akıllı, çok güzel yorumluyor eserleri, sözleri, diksiyonuyla. Ona erişmek çok güç.
Her ülkenin bir lideri varsa müzik dünyamızda da Türkiye'de liderimiz gerçekten Zeki Müren'imiz.
Zeki Müren tabii bizim gibi ülkelerde çok az rastlanabilen, çok böyle sık sık gelmeyen bir sanatçı tipidir. Ve bir de güzel yani bu kadar kargaşada, bu kadar sanatın kargaşalığı içerisinde çok uzun ömürlü olabilmesi. O demek ki Zeki Müren'in o konudaki başarısını gösteriyor.
Zeki Bey sahnemize renkli bir, zevkli, renkli bir müzik ziyafeti getirdi. Erkekler o zaman siyah frak giyiyorlardı, smokin giyiyorlardı. Hanımlar normal kıyafetlerini giyiyorlardı. Fakat Zeki Bey bunu yıktı. Parlak elbiseler giydi, payet kıyafetler giydi, topuklu ayakkabılar giydi, papyon taktı. Yani sanatçılara ön ayak oldu. Çok çok güzel, renkli bir sahne ortamı oldu.
Sahneye çıkmadan önce kendisinin böyle bir uğuru var mıydı? Ne yapardı?
Her zaman sahneye çıkmadan üç kulu vallahi bir elhamı okur. Okur ve Bismillahirrahmanirrahim'le sahneye çıkar.
Ben çok teşekkür ediyorum buradan Zeki Bey'e, sanat güneşimize diyeceğim. Türk müzikesini sevdirdi.
Entarisi ala benziyor, entarisi ala benziyor, şeftalisi bala benziyor, şeftalisi bala benziyor. Benim yarim sana benziyor, benim yarim sana benziyor. Olamaz ne çare, o nişanlıdır, arslan gibi delikanlıdır.
Gazetecilerle diyaloğu çok iyiydi, içtendi. Sevdiğimi tam severdi. Ama kişileri birbirinden ayırması, yani elma ile armutu birbirinden ayırmasını da bilirdi. Yerinde çok ağır konuşabilirdi. Yerinde en müstehcen esprileriyle konuşmayı isteyecek bir yapıya sahipti.
Gençlik yıllarımda radyoya kulağımı verdiğim zaman güzel bir ses, güzel müzik ve güzel bir Türkçe ile söylenen şarkıları duymaktan çok mutluydum.
Türk halkına büyük hizmetler veren bir kişi yani sanat bakımından, her yönden yani.
Zeki Müren'i devamlı sahnede görmek isteriz.
Öyle bir sanatçı gelmedi dünyaya ve gelmez artık, onu düşünüyorum.
Peki onun için iki kelimeyle ifade edilecek olsa ne derdiniz?
Çok iyi, çok efendi, çok saygılı, sanata çok değer veren bir insandır.
O ses unutulmaz.
Zeki Müren sanat güneşidir.
Geceler yarim oldu.
Zeki Müren'le aynı sahneyi, aynı filmi paylaştılar yıllarca. Bir sevgi bağı kuruldu gönüllerinde. Şimdi onlar da aynı üzüntüyü paylaşıyor hayranlarıyla. Hep bir ağızdan aynı çağrı yükseliyor yüreklerinden. Artık dön.
Bugün onun vereceği bir konseri dünyanın neresinde olursam olayım, eğer böyle bir konser vermek isterse Zeki Müren, herhalde ilk dinleyici olarak gelecek kişi benim.
Sizi çok seviyorum. Çok seviyoruz. Tüm Türkiye sizi seviyor. Ne olur kendinize bakın ve tekrar aramıza dönün diyorum. Bir an evvel. Bodrum'dan çıkın artık buralara gelin. Yani özledik sizi.
Eğer yarın bir gün bir konser vermeyi düşünürseniz ben size fahri olarak, vokalist olarak katılmaya da hazırım efendim.
Zekiciğim, seni çok özlüyoruz. Saklamana lüzum yok. Biz seni gönlümüzde saklıyoruz zaten. Ama artık yüzünü göster ve sesini de göster. Eskisinden daha kuvvetli olduğunu da biliyorum. Yani ne olacak? 2 kilo fazla olmuş, 2 kilo eksik olsa zayıf olduğunda mı çıkmayacaktın? Zayıf olsaydın da mı çıkmayacaktın? Yapmasın. Yani kendini Türkiye'den mahrum etmesin. Kendini sevenlerden mahrum etmesin. Çıksın, hiç mühim değil. Ama Zeki Müren olarak ister kilolu ister kilosuz ona Türkiye'nin ihtiyacı var.
Halk sizi çok seviyor, sizi bekliyor, sizi özlüyor. Bir an evvel aramızda olun. Lütfen.
Ben ilkbaharken, gönüllere aşk dolarken,
Türkiye büyük bir kıskançlık içinde. Hemen herkes Bodrum'u kıskanıyor. Bu gurbetin bitmesini bekliyor. Beklenen şarkının, inleyen namelerin kulaklarını doldurmasını istiyor. Hayranları hayatın bazen değil, hep tatlı olmasını diliyor. Zeki Müren'e yeniden kavuşmayı düşlüyor. İstanbul kaldırımları sanat güneşinin yeniden doğuşuna kendini hazırlıyor.
Evet, yoldaki, sokaktaki, eşikteki, beşikteki, iş adamı, sanatçı, esnaf, memur, işçi, herkes sanat güneşini bir an önce yanımızda görmek istiyor ve onu tekrar sahnelerde, televizyon ekranlarında görmek istiyor. Şimdi bu hasreti biraz giderelim. Ne dersiniz? Ve sevgili sanat güneşimiz Zeki Müren Bey'e merhaba diyelim. Alo.
Alo.
Merhaba Zeki Bey.
Merhaba efendim.
Efendim gerçekten biz bir sanatçıya gösterilen toplumsal bu duyarlılıktan son derece duygulandık, son derece mutlu olduk, son derece onur duyduk.
Ben de öyle efendim. İnanın gözlerim yaşardı. Sanatçı arkadaşlarımın güzel sözleri, halkımızın teveccüh dolu kelimeleri, bilmiyorum ama bir sevinç ağlaması diyebilirim buna. Sağ olsunlar, var olsunlar. İnşallah yakında ben de aralarına döneceğim. Belki sahne konseri olmaz ama yani İstanbul'da olunursa Elbette hasret daha çabuk gideriliyor efendim.
İnşallah o sevinç gözyaşlarınız böyle taşar taşar taşar. Ondan sonra siz de kulaç atıp bütün sevenlerinize kavuşursunuz.
Evet.
<laughs> Efendim, çeşitli spekülasyonlar var.
Teşekkür ederim.
Hatta Allah esirgesin evlerden ırak felç olduğunuz filan söylendi.
Hepsi yalan Sayın Savaş Bey.
Bu
Hepsi yalan. Bir magazin gazetesinin şakasıydı. Şeker Bayramı'nda bir çıktı. Sabahleyin komşunun çocukları bayramlaşmaya gelmişti, ilkokul çocukları. Baktım gazete geldi, üzüldüm, sapasağlamdım. O yetmemiş gibi Şeker Bayramı'nın ilk veya ikinci günü tekrar aynı şekilde felç mi geldi dediler, inme mi indi dediler. Allah korusun, Allah kimselerin başına vermesin.
Allah etmesin efendim. Allah etmesin.
Tabii ki insan üzülüyor. Niçin? Ben kendimi biliyorum ama Edirne'den Kars'a kadar Allah'a bin şükür beni dinleyen, sevenler var. Onlardan aldığım telgraflar, ilaç tarifleri, eczanede olmayan bazı otların isimleri, kaynatıp nereniz yürümüyorsa oraya bağlayın falan diye hakiki halk tabakası. Halbuki Allah'a şükür ben şimdi İstanbul'un egzozlu ve de dumanlı havasından kaçıyorum. Bodrum pırıl pırıl, sıhhatim için iyi. Biliyorsunuz bir kalp spazmı geçirmiştim 8 sene evvel.
Evet.
Burada kalmam bence faydalı efendim.
Efendim sizin yüreğinizde tabii kalp spazmından önce hem halkınıza, seyircilerinize, dinleyicilerinize duyduğunuz sevginin tık tık attığını biliyoruz biz.
Bir de size.
Peki, <laughs> sağ olun efendim. Peki nedir sizi bizden ayıran?
Efendim ayrılmadım kimseden. Ben zaten yılda bir albüm okuyordum.
Evet.
Bu yakında çok genç sanatçılarımız hakikaten güzel şeyler yapıyorlar bazıları. Bu bir moda da olsa, gerçek de olsa inkar etmemek lazım. Çok sempatikler var içlerinde hem ses olarak hem görüntü olarak. Onları da izliyorum ve 12 şarkıyı bulmamız lazım ki ben yeni bir albüm okuyabileyim.
En kısa zamanda.
Ne yazık ki şu anda o tür benlik, yani bana yakışan şekilde makamı uygun, efendim sözleri zarif parçalar her zaman bulunmuyor. İlk fırsatta inşallah.
O fırsat inşallah kısa zamanda gelir. Şimdi size ufacık aslında çok büyük bir sürprizimiz.
İnşallah. Estağfurullah.
Hatta çok değerli bir sanatçımız bekliyor. Hem de Magazin Gazeteciler Cemiyeti'nin ödül töreni var. Orada da evet, orada da görevli olmasına rağmen bizi kırmadı.
Biliyorum, ben de gidemedim, çiçeğimi yolladım.
Aslında Zeki Müren sevgisi onu şimdi biraz olsun o gruptan ayrı tuttu.
Ah teveccühlere efendim, ne kadar mutluyum.
Şimdi ben çekiliyorum ve sizi yan yana bırakıyorum. Buyurun efendim.
Peki efendim. Teşekkür ediyorum Sayın Savaş'a.
Alo.
Alo?
Alo.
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 Efendim.
Efendim.
Buyurun efendim.
Zeki Müren Bey efendim.
Benim efendim, Muazzez Hanım siz misiniz?
Üstadımız.
Benim efendim.
Güneşimiz, canımız.
Canım.
Nasılsın?
Allah'a bin şükür.
Seni çok seviyorum biliyorsun.
Benim güzel sesli, güzel yavrum, canım benim.
Sana yürekten saygılar sunuyorum.
Estağfurullah, o saygı bendenizden size efendim.
Şimdi
<laughs> Aman ne mutlu bana.
uzaklardasın, gönül hicranla doldu.
Ne kadar güzel, çağlayan gibi maşallah.
Sesinizi lütfedin ne olur.
Sağ olun, var olun.
Hiç ayrılamam derken
Derken kavuşmak hayal oldu.
kavuşmak hayal ol. Bizi bekletmeyin ne olur.
Sultanım benim.
Size hasretiz.
Var olun efendim, var olun efendim.
Bu güzelliği paylaşmaktan
Ben de sizi hep alkışlıyorum.
Hiç
onur duyuyoruz.
Bana büyük sürpriz oldu.
ayrılamam derken
Kavuşmak
kavuşmak hayal oldu.
hayal oldu. Var olun efendim.
Harika.
Sevda bahçelerin çiçekleri hep soldu.
Çiçekleri hep soldu.
Çiçekleri
Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu.
nur olun, nur olun,
Hadi beraber okuyalım.
nur olun. Ömrümüzden ömür versin.
Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu.
Rılamam hayal oldu.
O gözyaşlarınızı severim Savaş Bey sizin.
Var olun, nur olun.
Sağ olun Muazzez Hanım.
Nur olun, var olun.
Gönlümün bülbülüsünüz.
Siz de benim aşk
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
bahçemin gülüsünüz.
Var olun.
Çok teşekkür ediyorum. İkinize de Allah hiçbirinizi başımızdan eksik etmesin.
Amin efendim.
Amin.
Bütün sanatçıları gerçek dostlarından ve halkımızdan mahrum etmesin Yüce Tanrım.
Kusura bakmayın,
Rica ederim. Çok teşekkür ederim.
çok rahat konuşamıyorum.
Şaşırdım Muazzez Hanım'ı görünce. Çok seviyorum.
Çok rahat konuşamıyorum. Gerçekten çok duygu yüklü dakikalar bunlar.
Gördüm gözyaşlarınızı.
Hatta bir çok değerli bir sanatçımız daha var.
Evet efendim.
O da provasını yarıda bıraktı. O kadar ilkelerine sadık bir insan olmasına rağmen bizi de kırmadı, sizi de kırmadı ve sizinle birlikteliği bütün Türk halkıyla birlikte paylaşmak üzere o da hatta efendim. Alo.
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 Ben yine çekiliyorum efendim.
Alo.
Alo.
Zeki Bey, hürmetler ediyorum. Ben Sezen.
Sezen Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ne kadar büyük mutluluk sesinizi duymak.
Sağ olun efendim. Benim için de mutluluk.
Telefonla da Allah sizin o emsalsiz, eşsiz, benzersiz sesinizden mahrum bırakmasın hiçbirimizi.
Estağfurullah efendim. Sizin başarılarınızı ben buradan alkışlıyorum ve de o alkışları martıların kanadına koyup size yolluyorum.
Sizin o sesiniz, çok <laughs> teşekkürler ediyorum. Sizin sesiniz sonsuza kadar içimizi ısıtacak. Sonsuz sevgiler sunuyorum size.
Var olun.
Sonsuz hürmetler ve Savaş'a sonsuz teşekkürler ediyoruz. Telefonla da olsa bize böyle bir şey yaşattığı için.
Ben ederim. Sağ olun efendim.
Çok teşekkürler.
Sizin tarafınızdan bu sözleri iltifat ve teveccüh olarak kabul ediyorum.
Sizi çok seviyoruz Zeki Bey.
Sağ olun efendim. Ben de sizi.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun inşallah.
Hürmetler.
Hepimiz efendim.
Efendim ben de çok çok teşekkür ediyorum hem Sayın Muazzez Abacı Hanımefendi'ye hem Sezen Aksu Hanımefendi'ye. Gerçekten çok onur duyduk. Yani
İnanınız o onuru ben de duydum çünkü zerreden haberim yok. Önce şaşırdım fakat ikisini de çok seviyorum.
bir ufacık sürprizimiz daha var.
İkisini de. Buyurun.
Çok değerli saz üstadlarımız burada.
Evet.
Onlarla birlikte şimdi dilediğiniz bir şarkıyı lütfedin efendim.
Peki Nihavent okuyalım ve de Re, Yegah. Bir kere daha lütfen. Gündüzüm Seninle, gecem seninle, beyhude geçti bu ömrüm, ömrüm, ömrüm derdinle. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda hep seni sayıkladım. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda hep seni sayıkladım. Sevgilim, saçların zannetme solmaz. Dünyada sevenler bahtiyar, bahtiyar olmaz. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda hep seni sayıkladım. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım.
Oldu mu efendim?
Harikasınız, harikasınız. Yalnız bu size olan, toplumumuzun size olan aşkı asla sır değil.
Teşekkür ederim.
Tamamen <laughs> ifşa olmuş vaziyette.
Sağ olun efendim. Şarkı icabı, güfte icabı, insan bazen
Birazcık zamanımızı aşacağız. Belki yöneticilerim bana çok kızacaklar, çok darılacaklar.
aşk.
Ama ne yapalım? Onların affına sığınarak sizi halkınızla bir şarkılık daha olsun birlikte tutmak istiyorum. Lütfeder misiniz efendim?
Estağfurullah efendim, memnuniyetle. Geç buldum, çabuk kaybettim. Hicran oldu hayat bana, hicran oldu hayat bana. Aldı felek, çaresi yok, acısın Allah bana. Geç buldum, çabuk kaybettim. Hicran oldu hayat bana, hicran oldu hayat bana. Bir daha lütfen. Geç buldum, çabuk kaybettim.
Hicran oldu hayat bana, hicran oldu. Bana. İşte böyle. <laughs> Sağ olun.
Harikasınız. Gerçekten, gerçekten çok güzel duygular bunlar.
Teşekkür ederim.
Çok mutluyuz efendim.
Teşekkür ederim.
İzniniz...
Ne mutlu bana ki siz böyle bir program hazırladınız. Zaten ben her programınızı izliyorum ve de sizi asıl tabii Beyaz Tebeşir kampanyası için çok çok tebrik ediyorum. Hiç kimsenin düşünemediği bazı şeyleri Sayın Savaş Ay Bey tabii buluyor, çıkarıyor ve yerine kadar teslim ediyor.
Estağfurullah efendim. Estağfurullah efendim.
Mesela Şırnak aklıma geldi şu anda. 53-304 galiba hesap numarası.
Evet efendim.
<laughs>
Evet efendim. Biz sadece Beyaz Tebeşir kampanyasında halkımızın yüreğinden taşan o kolileri teslim etmedik. Tabii milyonlarca Türk insanının sevgisini, coşkusunu da size böyle telefon tellerinden geçerek, ekranlardan taşarak teslim etmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Tabii. Canım. Canım.
Kısa bir şey söylemek istiyorum izninizle.
Var olun. Buyurun.
Şimdi bizim mesleğimiz biliyorsunuz gazetecilik, televizyonculuk.
Estağfurullah.
İnsanın bir gün bir ortamda, bir gün başka bir ortamda olacağı, kimi zaman yanlış, kimi zaman doğru, eğri, büğrü bir şeyler yaptığı.
Tabii. Evet. Evet. Evet.
Bazen de gazetecinin yaptığıyla çok övündüğü, çok onur gurur duyduğu anlar vardır.
Evet.
<clears throat> Pardon.
Ay canım benim.
O anlardan birini yaşıyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Şu anda burada dumandan ve sıkı bir sopa yediler. Oysa amaçları hanımefendinin bölgesinde. Uzaklara bak yani. Daha önce hiç birkaç defa geldim. ATV'deniz. Bir dakika öyle yapmayın. Bu arkadaş.